Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Ebû Bekir Zekeriya Razi'nin Filozofça Yaşam adlı eserinin 16. müzakeresindeyiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde Ebû Bekir Zekeriya Razi'nin Filozofça Yaşam adlı eserinde Tıbbur Ruhani adlı eserinden yaptığı kısa alıntılara değiniyorduk. Bugün de sizlerle lezzet ve elem arasındaki ilişkiyi analiz edeceğiz. Bu bağlamda nitelik ve nicelik olarak lezzete baskın gelecek bir eleme katlanmamız gerekmez diyor Ebû Bekir Zekeriya Razi. Lezzet ve elem arasındaki ilişkiyi analiz etmek için öncelikle aslında Ebû Bekir Zekeriya Razi'nin haz teorisini ele almamız gerekiyor. Tabii bunu ben tıbbı ruhaniye dair yapacağımız analizlerde değerlendireceğim. Ama bugün insanın acılara niçin katlanmak zorunda kaldığını sizlerle paylaşacağım. Bu acılar insanın kendi yapıp ettiklerinden kaynaklanan acılar ve hüzünler arkadaşlar. Bu acılara sebep olan şeyler neler? Yani eleme niçin katlanıyoruz aslında, onu analiz ediyoruz. İnsanı acıya götüren en temel unsurlardan bir tanesi akılsızlık arkadaşlar. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, hocam herkeste akıl var ama niye insanlar akılsızlık nedeniyle acı çekiyor? Şimdi insanda bir takım şeylerin program olarak olması o programı kullanacağı anlamına gelmiyor. Yani elinizde bir makine var ve bu makineyi kullanmak için birçok fonksiyon var. Fakat siz bu fonksiyonlardan haberdar değilsiniz. O zaman ne oluyor? O makineyi çok atıl bir şekilde, çok alt düzeyde, hatta yer yer kaza yaparak, bir takım sorunlar yaşatarak, arıza verdirerek kullanıyorsunuz. İşte insanın yaptığı da bu. Kendisinde bir yazılım yüklü ve bu yazılım diyor ki akla göre sen bu makineyi kullandığın zaman rahat edeceksin. Ama insan ne yapıyor? Bu yazılımı öğrenmek, bu yazılımla ilgili zaman geçirmek, bu yazılımı öğrenmek için belli bir vakit ayırmak yerine ne yapıyor? Gidiyor deneme yanılma metoduyla. Yani şöyle düşünün, yol belli ama biz ne yapıyoruz? Yolu öğrenmek için işte sağa sola çarparak arabamızı kullanıyoruz. İşte bu insanın akılsızlığı ile ilgili en temel unsur arkadaşlar. Yani bizim elimizde Razi tarafından ilahi bir unsur olarak değerlendirilen akıl var. Fakat bu aklı insanlar kullanmak istemiyor. İşte aklı kullanmayı da önceki videolarımızdan da hatırlayacaksınız. Dil, düşünce ve mantık çerçevesinde kullanmamız gerekiyor. Bu da çocukluktan itibaren insanların önce kendi dillerini çok iyi kullanmaları, sonraki süreçte düşünceyi iyiye ve güzele kanalize etme yollarını, en sonunda da mantık sistematiği üzerinden kararlarını alarak uygulamaları gerekiyor. Bu da tabii belli bir eğitim, tecrübe ve çevre şartlarını da oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Toplumda akılsızlık yaygın olduğu zaman akıllı insanlar mutlu olabilir mi? Tabii ki olamaz. Yani filozofça yaşam aslında sadece kendi başınıza başarabileceğiniz bir şey de değil. Yani ne yapıyorsunuz? Filozofça yaşamda eğer toplum sizi algılayamıyorsa toplumun dışına, toplumun biraz daha kıyısına çekilmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu ben Tedbirül Mütevahhit bireysel yönetim okumaları şeklindeki eserimizde ele aldım. Onu da analiz edeceğim. Niye? Çünkü siz topluma gerçekliği anlatamıyorsanız eğer Toplumun ve sizin zarar görmemeniz için belli bir mesafe koymanız gerekebiliyor. Şimdi kalabalık yığınların, işte kitlesel olarak yanlış tavırların, yanlış hususların takip edilmesi toplumdaki aslında buna ortak olmayan, bu yanlışlıklara evet demeyen insanların da o yanlışlıkların sonuçlarına katlanmasıyla maalesef sonuçlanıyor. Onun için de bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu: insanların kendilerini geliştirdikleri gibi toplumsal gelişimi de sağlamak için belli bir gayret ve çaba sarf etmeleri gerekiyor. Yoksa o toplumun maruz kalacağı yanlışlara hep beraber maruz kalmak zorunda kalıyoruz. İkinci unsur disiplinsizlik. Disiplinsizlik arkadaşlar insanların yaşam biçimlerinde, işlerinde, aile hayatlarında ciddi sorunlar yaratıyor. Neden? Çünkü öncelikle işinde bakarsak işinde işlerin yerli yerinde yapılmasına engel oluyor. Aile yaşamında eşinin ve çocuklarının belli bir denge ve disiplin içerisinde hayata bakmasını, çocukların yetişme düzeyinde disiplini kazanıp iş ve özel yaşamlarını düzgün ve nitelikli bir şekilde kurgulamalarını sağlamaktan uzak bırakıyor. Onun için toplumdaki fertlerin her birinin disipline riayet etmeleri önemli. Şimdi şöyle bir ifade kullanabiliriz burada. Ben hep onu vurguluyorum. Özgürlük başka bir şey, disiplin başka bir şey. Yani benim özgür olmam iş yaşamımda, aile hayatımda ya da diğer toplumsal hayatın içerisindeki yaklaşım biçimlerinde disiplinsizlik oluşturmamalı. Bu başka bir şey. Ama özgürlük kişinin kendi yaşam alanını, haklarını, hukukunu koruması, ama disiplinsizlik işte bu haklara riayet etmemesini gerektiriyor. Bir de şu var. Ben burada disiplinsiz bir şekilde davrandığım zaman, orada yapmam gereken olayı yerine getirmediğim zaman hem insani olarak hem de kamusal alan açısından toplumsal olarak bir takım sorunların ortaya çıkmasına sebebiyet verebiliyorum. Bir diğeri etik ilkelere uymamak. Şimdi etik ilkeler şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi biz insan olarak yaşamda rahatlığı, konforu, belki tembelliği arıyor olabiliriz. Fakat bizim bu arayışımız diğer insanların yaşamlarına, kendi yaşamımıza, birçok insanın hayatına olumsuz etki ediyor. Şimdi şöyle düşünelim. Etik ilkeler insanların hem kendi yaşamlarında hem de bir başkasıyla olan iletişimlerinde hem de kamusal alanla ilgili yapıp ettiklerinde uymaları gereken temel kurallar arkadaşlar. Şimdi biz kimi zaman bunu uymadığımızda aslında kendi alanımızı genişlettiğimizi zannediyoruz. Yani etik ilkelere aykırı davrandığımız zaman kendimize alan açtığımızı, rahat ettiğimizi düşünüyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Toplumda etik ilkelere riayet etmeme oranı arttıkça herkesin yaşam alanı daralıyor. Niye? Çünkü bir kişi riayet etmiyor, diğeri riayet etmiyor, diğeri riayet etmiyor. Evet, kaosa dönen bir ahlaki çöküşe hepimiz imza atmış oluyoruz. Onun için de insanlar birbirini eleştiriyor ama ne zaman? Kendini değil arkadaşlar. Dışarıdaki insanların yaptıklarını eleştiriyor. Kendi yaptıklarını çoğu insan görmezden geliyor. Onun için de biz etik ilkelere riayet etmeyi hem kendimiz açısından hem de diğer insanlar açısından ne yapmak zorundayız? Beklemek zorundayız. Eğer etik ilkelere riayet edersek o zaman yaşam kalitemiz de hem ahlaki anlamda hem de insani anlamda daha da yükselecektir arkadaşlar. Ve toplum içinde saygı ve sevginin kaybolması. İşte saygı ve sevgi de insanların eleme katlanmasına neden oluyor.
Çünkü insanları aslında hayata bağlayan en temel şey sevgi. Yani bir insan sevildiğini biliyorsa eğer o sevgi onun yaşama tutunmasını sağlıyor. Sonrasında yaptığı ettiği işlerden dolayı çevresindeki insanların onu takdir etmesi onun yaptığı işi daha mükemmel ve daha güzel şekilde yapmasını da gerektiriyor. Şimdi şöyle düşünelim. Gerek ailede, gerek iş yaşamında, gerekse toplumsal şartlar içerisinde insanların yaptıkları işe, çevresindeki insanlara saygı ve sevgisinin olması gerekiyor. Peki şöyle söyleyelim. Biz bize saygı göstermeyenlere, bize sevgiyle yaklaşmayanlara, bize nefretle yaklaşanlara nasıl davranacağız? İşte burada da dengeyi korumamız lazım. Yani kişisel alanımızı ne yapmamız gerekiyor? Korumamız gerekiyor. Bu diğer insanlara karşı saygısızlık ya da sevgisizlik anlamında değil. Etrafa negatif enerji yayan, sürekli olarak problem çıkartan, bireysel alana riayet etmeyen, insanları taciz eden, yaşam alanlarına karışan insanlara dur dememiz gerekiyor. Çünkü bu şöyle bir şey arkadaşlar. Yani bir insanı sevmeniz demek onun yaşamının her yerine karışmanız anlamına gelmiyor. Bir insanı korumanız demek onu sürekli olarak uyarmanız anlamına gelmiyor. Demin sosyal medyada bir video gördüm. Arkadaşım bir tanesi ebeveyn ve çocuklar arasındaki diyaloğu ele alıyor. Aslında ailelerin koruyucu ve sevgi dolu yaklaşımı eğer dengeli ve sağlıklı bir şekilde değilse çocuklar üzerinde patolojik etki yapıyor. Aynı şekilde eşler arasındaki ilişkilerde de bu sevgiye dayalı yaklaşım patolojik bir hale gelmişse o da baskıya dönüşüyor. İş yaşamında işte kamusal alanın çıkarları ya da bireylerin çıkarlarını korumak için hukukun dışına taşarak yaptığımız şeyler toplumsal alanda ya da bireysel alanda mobbing olarak kendini gösteriyor. Yani sizin orada bir işin yürümesi için karşınıza baskı yapmanız karşınızdaki insan tarafından nasıl anlaşıldığına bağlı arkadaşlar. Yani sizin çocuğunuzu seviyor olmanız onun algısına da bağlı. Niye? Çünkü sevgi karşınızdakinin yaşam haklarını, özel yaşamını veya karakterini, değer dünyasını hiçe saymamalı. Onun için sevgi ve saygı bir arada olması gerekiyor. Sevmek çoğu zaman sorunları çözmüyor. Sevginin sağlıklı, değer katan, o insanı yücelten ve yükselten bir sevgi olması gerekiyor. Yani saygıya dayalı bir sevgiyi yaşamımızda inşa etmemiz lazım. Yoksa Razi'nin dediği gibi bir takım acıları yaşıyoruz. Hem de sevdiğimiz için hem de değer verdiğimiz için. Onun için bu bir denge. Yani sevdiğimiz insanın yaşam biçimini, bakış açısını, değerlerini korumak, öncelemek zorundayız. Şimdi arkadaşlar kazanımlara sahip çıkma. Şimdi bu da bizim için önemli bir şey. İnsanlar yaşam içerisinde bir takım haklar elde ediyorlar. Bir takım yaşam alanları, bireysel alanlar elde ediyorlar. Bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Yani şunu söyleyebiliriz.
Dışarıdaki bir insanın sizin özel yaşamınıza karışıp sizi baskı altında bırakması, bir nevi psikolojik baskı altına alması, mobbinge tabi tutması kabul edilebilir bir şey değil. Bu aslında anayasal olarak bize sağlanmış bir güvence. Eğer bizler birisiyle iş yaparken kamusal alanda, özel yaşamda kendi hak ve özgürlüklerimizi anayasal çerçevede bilirsek o zaman insanların bize müdahale etme imkanı da azalıyor. Müdahale derken kastım şu, baskı anlamına gelecek, sizi ezecek olan bir takım yaklaşım biçimlerini kastediyorum. Yoksa insanlar birbirleriyle anlaşırlar, konuşurlar, birbirlerine fikirlerini söylerler. Bu başka bir şey. Son olarak tembellik arkadaşlar. Tembellik de insanı acıya sürükler. Neden? Çünkü yapmanız gereken işleri yerinde yapmazsanız o işler birikir ve sizin altınızdan kalkamayacağınız bir yapıyla karşı karşıya olmanızı sağlar. Onun için de biz hem kendi sorumluluk alanlarımızı hem de diğer insanların sorumluluk alanlarını yerli yerinde yerine getirmelerini bu anlamda önemli görüyoruz. İnsanlar lezzet ve elem arasındaki dengeyi nasıl sağlayacaklar? Öncelikle kendi alanlarını doğru ve düzgün bir şekilde inşa ederek sağlayacaklar. İnsanlar aslında acıları bile bile seçiyorlar. Toplumsal olarak yaşamın içerisinde hep beraber yaptığımız yanlışlar hem bireysel olarak yaşam biçimimizin daralmasını ve acı çekmemizi hem de kitlesel olarak, toplum olarak acı çekmemize neden oluyor. Bunun için ilk olarak kendi yaşamımızdan başlayarak işimizi, yaşam biçimimizi, etraftaki insanlara karşı tutum ve tavırlarımızı, kişilik haklarımızı koruyacak, onların karşımızdaki insanların haklarını koruyacak bir biçimde geliştirmemiz. Sonrasında da kamusal alanda diğer insanların da bunlara riayet etmesini sağlayacak toplumsal bir bilinçlilik hali üretmemiz gerekiyor. Ben bu haftaki videomu burada bitirmek istiyorum. Gelecek hafta yine Razi'nin Risalesinden hareketle müzakeremize devam edeceğiz. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.